Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Hafize Sena Düzgün kampüste asılı olarak bulundu. İntihar ettiği ortaya çıktı. Daha yirmi bir yaşında. E, tabii çok iddialar var bu konuyla ilgili. İşte üniversite hocasıyla bir aşk yaşadığı, ondan sonra e, adamın onu bıraktığı, yani çok türlü türlü iddialar var açıkçası. Neyin doğru, neyin yalan olduğunu da bilmiyoruz. Sadece yirmi bir yaşında e, gencecik bir kız kendi canına kıydı maalesef ki. Kötü bir olay. Yani ne denir onu da bilmiyorum. Ne diyorsun?
Yani ne diyeyim, hani intihar edenin arkasına rahmet bile dilenmesi hoş karşılanmıyor biliyorsun. Ya şu çok üzücü yani, gencecik bir kızcağız hayatına kıydı.
Evet.
Ne hayalleri vardı belki. Gencecik yaşta bitirdi yani. Ama bunun üzerinden bir komplo teorisi. Peşine de mektup bırakmış bu arada.
Evet evet. Ahmet mezarıma gelmesin falan yazıyor şeyde.
Ahmet mezarıma gelmesin demiş. Mezarıma gelenler bir dal sigara içsin demiş. beş dakikadan fazla durmayın demiş.
Aynen.
Telefon taksidi için borcu bırakmış. Telefonun şifresini bırakmış falan.
Evet.
Şimdi bizim emniyetimiz falan bu anlamda çok gelişmiş sistemlere sahip biliyorsun. Bütün o mesaj geçmişi, ne oldu ne bittiği çözerler.
Hı.
Eğer burada bir sürükleme olayı varsa, intihara sürükleme olayı varsa bunu mutlaka aydınlatırlar. Ama ilk bakışta sevgilisinden ayrılmış, muhafazakar mütedeyyin bir aileden gelmesi dolayısıyla da muhtemelen hani hayatında ilk karşı cinsle özel ilişki geliştirmiş ve bunu da aşamamış. Bunun duygusal yoğunluğu içerisinde canına kıymış bir kızcağız olarak duruyor. Şimdi ben yine bak, linç kültürü o kadar gelişti ki, o kadar gelişti yani.
Evet.
Ee, baktığımda benzer bir durum görüyorum Marmaray'daki olayla. Yine bir işte, işte bu kızcağızın umutlarıyla oynayan kimse, işte onu bulacağız edeceğiz.
Hı hı.
Ne, ne, neyi bulacaksın yani? Neyi bulacaksın? Adam bir ilişki içerisine girmiş. Sonra ayrılmışlar. Sonra kız kaldıramamış ve canına kıymış. Eğer dediğim gibi burada bir istismar, taciz, gasp, şantaj, tehdit falan yoksa buna yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet.
Maalesef hiçbir şey yok. Ve yaptığınız hiçbir şeyi onu, onu da geri getirmeyecek.